Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Benim YouTube kanalım var yani Type Blackpink diye. Şimdi orada herkes diyor ki Toca Boca başlangıç diye bir video atmışsın diyor. Ama benim arkadaşlarım diyor bunu bana. Şey diyor, nasıl girdin diyor. Arkadaşlar bu benim kendi telefonumun özelliği, bakın. Bir dakika şunları sileyim, temizle. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra burada Smart T V var. Bakın televizyonda da haber var şu an. Bastım. Bakın. Şu an değil. Bağlan diyorum. Şimdi başla. Bakın bağlanıyor. Ve telefonuma girdi. Evet, böyle telefonuma giriyor işte. Bakın. Şu an böyle. Böyle arkadaşlar. Mesela Snapchat'e gidiyorum ama yüzümü göstermeyeceğim. Şöyle yapacağım. Ay, Snapchat'ten numara istiyordu, doğru. Bakın böyle Pinterest'e girelim. Bakın Smart T V V V diye gözüküyor. Bakın. Ben böyle. Ben de bunlar çıkıyor genelde. Bir dakika. Ya. Yan çevireceğim ben bunu ya. Bakın benim Snapchat'ime. Ay bu çok güzelmiş. Böyle yani. Ben bunları da şey yapıyorum. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Tamam. Böyle animasyon falan. Being bye bye K L X K iki. Arkadaşlar bir dakika, Smart T V döndürelim. Smart T V. Bağlantıyı kestim arkadaşlar.
Bu karara ilişkin bir itiraz
Görüşürüz yani. Benim telefon böyle giriyor. Bay bay.
Net bir tarih şu an yok.
Şu da çok güzelmiş. Bay bay.